Mesela bunun grafiğini çizecek olursak arkadaşlar bakın fonksiyonumuzda. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. TÜREVİN uygulamaları konusunun 3. hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda arkadaşlar aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi daima azalandır diyor. F1x'e baktığımız zaman 1'e eşitmiş. Yani grafiği y eşittir 1 olan bir fonksiyondur. Sabit bir fonksiyondur ve eğimi sıfırdır. Yani türevi de sıfırdır. O nedenle daima artan ya da daima azalan diyemeyeceğimiz bir fonksiyondur. Sabit bir fonksiyondur. B seçeneğindeki fonksiyon arkadaşlar birim fonksiyondur ve daima artan bir fonksiyondur. Türevi de 1'e eşittir zaten. Yani eğimi 1'e eşit olduğu için sürekli artacaktır. Bu da daima azalandır diyemeyeceğiz. C seçeneğine en son geleceğiz arkadaşlar. F4x'e bakalım arkadaşlar. X karedir. Türevini aldığımızda 2x ile karşılaşırız. Kökü de sıfırdır. Yani kökü sıfırsa sıfır noktası bizim için öncesinde azalan sonrasında artan olacağı. Hani tablosunu çizecek olursak 0 diyorduk. Artan azalan diyorduk. Yani sıfıra kadar azalan, sıfırdan sonra artan. Zaten grafiğini çok iyi bildiğimiz paraboldür. Ona da daima azalandır diyemeyiz. E seçeneğine baktığımızda arkadaşlar x küpün negatifi. O da şudur. X küpün grafiğini biliyoruz. Bunun gibi bir şeydi. Bunun da eksilisi arkadaşlar şudur. Yani devamlı azalandır arkadaşlar. Şu değil. Şunu silelim. Daima azalan bir grafiği vardır. O nedenle yanıt E seçeneğidir. Şimdi burada arkadaşlar türevini alamıyoruz. Türevini almamız da şart değil zaten artan azalanlık için. Bunu ya şöyle düşüneceksiniz. Ben x işte 0 faktöriyel dediğimiz sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gider ve 0 faktöriyel de 1'e eşit olduğu için hep pozitiftir ve devamlı artar. Böyle diyebilirsiniz. Yani bu değildir azalan deyip ya da grafiğini çizebilirsiniz. Mesela bunun grafiğini çizecek olursak arkadaşlar bakın fonksiyonumuzda sürekli bir artış vardır. Yani cevabımız E seçeneğidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.